bir ikinci Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa doksan yedi Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir ikinci Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa dokuz yüz yetmiş bir. Hüküm ve dini hüküm kavramlarının anlamını araştırınız. Cevap. Hüküm, yargı. Yasalara göre mahkemece bir olay veya olgunun doğuşuna etken olan sebeplerin de göz önünde bulundurularak değerlendirilmesi sonucu verilen karar, dini hüküm, İslam dininin, insanların dünya ve ahiret mutluluğunu sağlamak üzere getirdiği kuralların bütününe şer'i hükümler, ahkâm-ı şeriye veya ilahi hükümler, ahkâm-ı ilahiye tabir edilir. iki. Meşru ve gayrimeşru kavramlarının anlamlarını sözlükten bularak defterinize yazınız. Cevap. Meşru, yasal, yasanın, dinin ve kamu vicdanının doğru bulduğu, yasalara uygun, kanuni, legal, gayrimeşru, yolsuz, yasaya veya töreye aykırı. üç. Hazır gıdalarda kullanılan katkı maddelerini araştırınız. Cevap, hazır gıdalarda kullanılan katkı maddelerini liste halinde sizler için hazırladık. Gıda katkı maddeleri listesi bir. Tatlandırıcılar, sofralık tatlandırıcılarda veya gıdalarda tatlı tat vermek amacıyla kullanılan maddeler iki. Renklendiriciler, gıdalara renk veren veya rengini geri kazandıran, gıdaların doğal bileşenlerini ve genel olarak olduğu gibi gıda olarak tüketilmeyen doğal kaynakları içeren ve genellikle gıdanın karakteristik bir bileşeni olarak kullanılmayan maddeler, ayrıca gıda maddelerinden ve diğer yenilebilir doğal kaynaklardan fiziksel ve veya kimyasal ekstraksiyonla elde edilen diğer besleyici veya aromatik bileşenleri içermeyecek şekilde pigmentlerin selektif ekstraksiyonuyla oluşturulan preparatlar. üç. Koruyucular, gıdalar, mikroorganizmaların sebep olduğu bozulmalara ve veya patojen mikroorganizmaların gelişmelerine karşı koruyarak raf ömürlerinin uzatılmasını sağlayan maddeler. dört. Antioksidanlar, yağların acılaşması ve renk değişikliği gibi oksidasyonun neden olduğu bozulmalara karşı koruyarak, gıdaların raf ömürlerinin uzatılmasını sağlayan maddeler. beş. Taşıyıcılar, gıdalara besinsel veya fizyolojik amaçlarla ilave edilen gıda katkı maddelerini veya aroma vericileri, gıda enzimlerini, besin maddelerini ve veya diğer maddeleri, bu maddelerin teknolojik fonksiyonlarını değiştirmeden ve birbirleriyle herhangi bir teknolojik etki göstermeden çözmek, seyreltmek, disperse etmek veya fiziksel yollarla modifiye ederek, bu maddelerin işleme, uygulama ve kullanımını kolaylaştıran maddeleri. Altıncı asitler, asitliği arttıran ve veya gıdada ekşi bir tat oluşumunu sağlayan maddeler. yedi. Asitlik düzenleyiciler, gıdaların asitlik veya alkaliliğini değiştiren veya kontrol eden maddeler. sekiz.
Topaklanmayı önleyiciler, gıda parçacıklarının birbirine yapışma eğilimini azaltan maddeler dokuz. Köpüklenmeyi önleyiciler, köpüklenmeyi azaltan veya önleyen maddeler on. Hacim arttırıcılar, gıdaların mevcut enerji değerini önemli oranda artırmadan, gıdaların hacmini artıran maddeler on bir. Emülgatörler, bir gıda maddesinde, yağ ve su gibi birbiriyle karışmayan iki veya daha fazla fazın homojen bir karışım oluşturmasını veya oluşan homojen karışımın sürekliliğini sağlayan maddeler on iki. Emülsifiye edici tuzlar, peynirde bulunan proteinleri dispers hale getirerek yağ ve diğer bileşenlerin homojen dağılımını sağlayan maddeler on üç. Sertleştiriciler, meyve ve sebzelerin dokularını sert veya gevrek hale getiren veya koruyan veya jelleştiriciler ile etkileşerek jel oluşumunu sağlayan veya güçlendiren maddeler. dört. Genetiği değiştirilmiş besinler, G D O hakkında neler biliyorsunuz? Cevap, biyoteknolojik yöntemlerle canlıların sahip olduğu gen dizilimleriyle oynanarak, mevcut özelliklerinin değiştirilmesi veya canlılara yeni özellikler kazandırılması ile elde edilen organizmalara genetiği değiştirilmiş organizmalar, yani kısaca G D O denir. G D O'nun kullanımı ticari kaygılar yüzünden tarım ürünlerinde ilk olarak domates genleriyle oynandı. Biyoteknoloji şirketleri tarım ilacı azalacak, üretim maliyeti düşecek, yüksek verim küçük çiftçiyi zengin edecek söylemleriyle, genleriyle oynadıkları tohumları bin dokuz yüz doksanlı yılların ortasında ülkelere soktular. bin dokuz yüz doksan altıda altı ülkede bir nokta yedi milyon hektarlık bir alanda başlayan G D O'lu ekim, günümüzde yirmi beş ülkede yüz yirmi beş milyon hektarlık alanda yapılıyor. En son Mısır bu ülkelere katılırken, Tazmanya G D O'lu üretim projesini erteledi, Yunanistan ise G D O'lu mısır ithalatı yasağını iki yıl uzattı. G D O'nun zararları bir. İnsan sağlığı alerjik reaksiyona neden oluyor. Antibiyotik direncini zayıflatıyor. Toksik etki yaratıyor. iki. Ekosistem normal ve organik tarımı tehdit ediyor. Ne kadar uzak alanda olursa olsun rüzgar ve arılar yoluyla organik ürünlere de bulaşıyor. üç. G D O'lu tarım yapılan alanlardaki haşereleri yiyen kuşların türü tükeniyor. Canlı türleri açısından tehdit. Biyoçeşitliliği yok ediyor. dört. G D O'lu ekinler, tozlaşma yoluyla aynı türden akrabalarının da genlerini değiştirebiliyor. bir ikinci Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa doksan yedi cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.